Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nisa. Bugün sizlerle beşamel soslu karnıbahar yapacağız. Şimdi beşamel sosumuzu hazırlıyoruz. Göz kararı yağımızı ve tuzumuzu koyduk. Şimdi bir su bardağı unumuzu ekliyoruz. Şimdi kavuracağız. Evet, iyice kavurduk sosumuzu. Sonra da 1,5 paket sütümüzü de ekledik. Şimdi kaynayana kadar iyice karıştıracağız. Birazcık parçacıklar olduğu için blenderdan geçirdik sosumuzu. Daha iyi olacak öyle. Evet arkadaşlar, şimdi yaptığımız sosumuzu karnabaharın üstüne koyduk. Şimdi fırınımıza koyup 250 derecede kızartacağız. Üstü pembeleşince çıkaracağız. Evet arkadaşlar, şimdi kızarttık. Şimdi kaşar peynirlerimizi koyacağız. Yarım kalıp kaşar peyniri rendeledik. Her yerine şöyle koyduk. Her yere dağıtmaya çalışıyorum. Evet. Şimdi kaşar peynirimiz eriyecek. Evet, şimdi geri fırına koyuyoruz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Beşamel soslu karnabaharımız hazır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.